Merhabalar. Onca Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fi Yayınları'nın çıkarmış olduğu altıncı sınıf Define Matematik fasiküllerinden ikinci fasikülün çözümlerini yapmaya devam ediyoruz. Sayfa dördün çözümlerini birlikte inceleyeceğiz. Araştırma soruları kavramı var bu sayfada. Araştırma sorularında sağlanması gereken ölçütlerimiz var ki biz bunu beşinci sınıftan da aslında hatırlıyor olmamız lazım. Geçen sene bu ölçütleri ve bu ölçütleri sağlayıp sağlamayan, araştırma sorusu olup olamayan soruları incelemiştik. Biraz da tekrar amaçlı güzel bir çalışma sayfamız olmuş. Birlikte bir bakalım bize ne diyor. Araştırma sorularında olması gereken ölçütler var. Şimdi geçen seneden şunu hatırlıyoruz. Bir kere araştırma sorusunun bir amacı olmalı. Yani ve bu amacın da net olarak belirtilmesi gerekir. Bu bir kere önemli. En önemli şeylerden biri, bir araştırma sorusuysa bu soru kesinlikle bir amacı olmalı ve net olmalı. Daha sonra veri toplanarak cevaplanabilir olması lazım. Şimdi bizim veri dediğimiz şey ne? Bilgi. Biz bir soru sorduk ama bununla ilgili bir bilgi edinemeyeceksek bu bir araştırma sorusu olmaz. Çünkü cevabını bulamayız o zaman. Çünkü bilgi edinemediğimiz bir şeyin nasıl cevabını, nasıl çözümünü bulacak? Sonra tek bir cevabının olmaması, bu ne demek oluyor bakın. Örneğin Türkiye'nin başkenti neresidir sorusu bir araştırma sorusu mu? Değildir. Çünkü tek bir cevap vardır. Bu kişiden kişiye değişen bir şey değildir. Türkiye Cumhuriyeti ülkesinin başkenti Ankara'dır. Kişiden kişiye değişmez. Veya e, Çanakkale Zaferi'nin tarihi nedir? Bu kişiden kişiye değişen bir soru değildir. Dolayısıyla e, tek bir cevabı vardır ve araştırma sorusu olamaz. O yüzden biz bir araştırma sorusu hazırlıyorsak birden çok cevap alabilmemiz lazım. Birden çok bilgi alabilmemiz lazım. Peki devam edelim. Araştırmanın hedefindeki grubun ilgi ve seviyesine uygun olması lazım. Bu ne demek? Şimdi diyelim ki siz altıncı sınıf öğrencisisiniz. Sizin e, matematikte bu zamana kadar neler bildiğinize dair bir araştırma yapılacak. Ama size lise üç konusundan sorular sorulmuş. Veya e, Bir Türkçe dersine dair veya başka bir derse dair size sizin ne kadar yeteri kadar bilgi öğrenip öğrenmediğiniz, neler öğrendiğiniz sorgulanacak. Böyle bir araştırma sorusu sorulacak. Ama sizin orada bilmediğiniz bir sürü kelime var. Dolayısıyla bu ne demek aslında? Sizin seviyenize uygun bir araştırma sorusu olmamış demektir. Dolayısıyla bu bir araştırma olmaz. Umarım anlaşılır olmuştur. Devam edelim. Bir kişiye yönelik olmaması. Bir kişiye yönelik olmaması ne demek bakın? Yani bir gruba yönelik olması diyelim. Yani bir gruba yönelik olması gerekir. Gruba yönelik olması. Bu ne demek hocam? Mesela sınıfınızda herhangi bir öğrenci var. Diyelim ki öğrencimizin adı Ahmet. Biz Ahmet'e sadece Ahmet'e yönelik bir soru soruyoruz. Sınıfa giriyoruz. Diyoruz ki Ahmet senin yaşın kaç? Veya Ahmet senin ailendeki birey sayısı kaç? Bunun yine aslında tek bir cevabı var. Çünkü Ahmet'in ailesindeki kişi sayısı belli veya Ahmet'in yaşı belli. Farklı farklı cevaplar gelmez buna. Aslında bu yine tek bir cevabının olmasına yönelik olduğu için onun farklı bir açıklaması aslında bir kişiye yönelik olmaması lazım. Yani bir gruba yönelik olması. Örneğin altı B sınıfındaki öğrencilerin ailelerindeki birey sayısı kaç kişidir dediğimiz zaman bir gruba yönelik oluyor. Grubumuz ne? altı B sınıfı. Çünkü her bir öğrencinin ailesindeki birey sayısı farklı çıkabilir. Yüksek ihtimalle çıkar. Dolayısıyla bu bir araştırma sorusu. Devam edelim. Elde edilen verilerin yani bilgilerin değişebilirlik, yani doğal ortamdan müdahaleden veya ölçümden kaynaklı ölçütleri sağlanmalıdır diyor. Şimdi değişebilirlik dediğimiz şey ne? Aslında yine e, olay şuna gidiyor. Yani bir değişkene bağlı olması lazım. Yani ortamdan müdahaleden veya ölçümden kaynaklı dediği şey e, dış ortama bağlı olması lazım. Yani mesela daha demin de söyledik. Ülkenin, Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti neresidir? Bu doğal ortamdan müdahaleden ölçümden kaynaklı bir cevabı olamaz ki bunun. Bunun tek bir cevabı var. Ankara'dır. Dolayısıyla değişkenliği yok, değişebilirliği yok şeklinde söyleyebiliriz. Peki kısaca özetleyecek olursak bakın tabloda da araştırma sorularının sağlanması gereken ölçütler dediğim gibi beşinci sınıftan da hatırlıyor olmamız lazım. bir. Kesinlikle amacı net olacak. iki. Değişkenler belirlenebilir olacak. üç. Veri yani bilgi toplanarak cevaplanabilir olacak.
Parantez içerisinde bilgi yazalım. üç, dört de değişebilirlik özelliğini sağlaması gerekecek. Bir okuldaki öğrencilerin bir ay içinde okula gelmedikleri gün sayıları kaçtır? Araştırma sorusu için ölçütlerin sağlan, sağlanmadığını inceleyelim. Bir kere amacı net mi? Okuldaki öğrencilerin bir ay içinde gelmedikleri gün sayılarını belirlemek. Amaç bu. Güzel. Amacı sağladı. Peki bilgi toplanarak cevaplanabilir mi? E tabii ki de. Çünkü okuldaki öğrencilere tek tek ulaşırız. Veya devamsızlık dokümanlarından, mesela sınıf defterleri oluyor değil mi okulda? Devamsızlık dokümanlarına bakarız. Oradan e, öğrencilerin gelmedikleri gün sayılarına ulaşabiliriz. Veya herkesin e-okulu var. E-okulda devamsızlık durumları belli. Dolayısıyla oraya bakarak da yararlanabiliriz. Bilgi elde edebiliriz yani. Veri toplarız ve bir cevaba ulaşırız herkesin devamsızlık durumu hakkında. Değişkenlerin belirlenebilir olması. Bakalım öğrencilerin gelmediği gün sayıları belirlenebilir midir? Tabii ki de bellidir. Yani e, üçtür, beştir, kişiden kişiye değişir, on gündür vesaire. Sonuçta bellidir yani. Belirsiz bir durum yoktur. Değişebilirlik durumunu sağlıyor mu? Öğrencilerin okula gelmediği günler verilerin toplandığı güne veya öğrencilere göre farklılık gösterir değil mi? Her öğrencinin devamsızlık durumu aynıdır diyebilir miyiz? Diyemeyiz bakın. Kişiden kişiye değişir. Aslında yine tek bir cevabı yoktur bakın. Farklı farklı cevaplar gelir. Kimi öğrencinin beş gün devamsızlığı vardır. Kiminin hiç devamsızlığı yoktur. sıfır gündür. Kiminin on gün devamsızlığı vardır. Kiminin yirmi gün devamsızlığı olabilir. Dolayısıyla değişebilir. Sonuçlar, yani aldığımız sonuçlar değişebilir. Dolayısıyla bu araştırma sorusu gerekli ölçütleri sağlamaktadır diyebiliriz. Peki bir örneğimiz daha var. Bakalım. Bilge'nin kitaplığında kaç tane hikaye kitabı var? Bakın bir kişiye yönelik zaten bu. Başlı başına zaten bir gruba yönelik değil. Sadece Bilge'ye soruluyor. Bilge'nin kitaplığındaki hikaye kitabı sayısı kişiden kişiye değişmez ki. Bilge'nin kitaplığında atıyorum yirmi sekiz kitap varsa bunu kime sorarsak soralım cevap yine yirmi sekiz olacak. Çünkü biz Bilge'nin sadece Bilge'nin kitaplığındaki kitap sayısını öğrenmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla tek bir kişiye yöneliktir. Yani tek bir cevabı vardır. Tek bir cevabı vardır. O halde bu bir araştırma sorusu değildir. Yani araştırma sorusu için gerekli ölçütleri sağlamamaktadır diyebiliriz. Peki.
Etkinliğimize bakalım. Aşağıdaki soruların araştırma sorusu olup olmadıklarını inceleyerek nedeniyle açıklayınız demiş. Türkiye'de illere göre kütüphane sayısı kaçtır? E bakalım. Şimdi amacı belli mi? Sırayla gidelim. Amacı belli mi? Amacı ne? E, ülkedeki illere göre kütüphane sayılarını hesaplamak. Dolayısıyla amaç ölçütünü bakın sağlıyor. İkinci ölçütümüz neydi? Veri toplanarak cevaplanabilir mi? E tabii ki de, çünkü her ilin kütüphane sayısı aslında o ilin idarelerinde, bölgesel idarelerinde aslında bu bilgiler vardır, mevcuttur. Dolayısıyla bu ölçütü de sağlamaktadır. Tek tek yazmayalım. Veriler toplanarak cevaplanabilir yani. Burayı da sağlıyor. Peki değişkenler belirlenebilir mi? Yani sonuçta buradaki değişkenler ne? İle göre kütüphane sayıları belirlenebilir. Sonuçta bunların cevaplarına ulaşılabilir. Örneğin Kayseri'deki kütüphane sayısına ulaşılabilir veya Ardahan'daki kütüphane sayısına ulaşılabilir diyebiliriz. Bu ölçütü de sağlıyor. Peki değişebilirlik var mı? E var, çünkü her ildeki kütüphane sayısı aynı olabilir mi? Örneğin İstanbul ilindeki kütüphane sayısıyla Van'daki kütüphane sayısı aynı olabilir mi? Farklıdır yani muhtemelen. Ya da Ankara'daki veya daha küçük illerde daha az olması beklenir. Nüfusu daha az illerde daha az olması beklenir. Dolayısıyla bütün ölçütleri bakın sağladığına göre o halde bu bir araştırma sorusudur diyebiliriz. Yani tüm kriterleri sağlıyor. Dolayısıyla buna bir tik atsak yeterli olur. Peki B'ye bakalım. yedi A sınıfındaki öğrencilerin matematik dersinden bir günde çözdüğü soru sayısı kaçtır? Bir kere amacı var mı? Bakalım. yedi A sınıfındaki öğrencilerin matematik dersinden bir günde çözdüğü soru sayısını belirlemek bir amacımız var. Peki şunu da düşünelim. Bir gruba yönelik mi? E tabii ki grubumuz ne? yedi A sınıfındaki öğrenciler. Dolayısıyla bir gruba da yönelik. Öncelikle bir araştırma sorusu. Peki bakalım başka ne vardı? Ee, veri yani bilgi toplanarak cevaplanabilir mi? Evet, yani öğrencilere tek tek sorarız. Bugün matematikten kaç soru çözdün? Farklı farklı da cevaplar gelir. Dolayısıyla bilgi edinebiliriz. Değişkenler belirlenebilir mi? Yani sonuçta öğrencilerin çözdükleri soru sayıları belirlenebilir, sayılabilir. Doğrudur. Bunu da sağlıyor. Peki değişebilirlik var mı? Sonuçta her öğrencinin çözdüğü soru sayısı hemen hemen birbirinden farklı çıkabilir. Dolayısıyla bütün özellikleri sağladığı için bakın bu da bir araştırma sorusudur diyebiliriz. Peki C'ye bakalım. Türkiye'nin nüfusu en az olan ili hangisidir?
Şimdi Türkiye'de nüfusu en az olan ili biz araştırdığımız zaman en basitinden Google'a yazdığımız zaman veya Türkiye İstatistik Kurumu'nun verileri güvenilir olduğu için, resmi kayıtları olduğu için oraya baktığımız zaman ülke e, Türkiye'deki nüfusu en az olan ile baktığımız zaman karşımıza bir tane il çıkacaktır. Dolayısıyla bunun tek bir cevabı vardır. Tek bir cevabı vardır. Tek bir cevabı olduğu için de bu bir araştırma sorusu değildir diyebiliriz. Evet. Bu sayfanın çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki sayfanın çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.